Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars videosu çekiyoruz. Evet. Videoya başlamadan önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Başlıyoruz videoya.
Let's go!
Evet arkadaşlar, maça başlamadan önce abone olup ve like atmayı unutmayın. Maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar, maç başladı. Şöyle gidiyoruz. Leon. Ölüyorduk arkadaşlar. Ölüyorduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hayır. Çok kötü oldu. Hadi uzaklaştır. Olmuyor. Ya. Çok güçlü çıktı arkadaşlar. Neyse, öldüreceğiz biz. Aa. Arkadaşlar. Nasıl oldu ya? Hayır. Evet arkadaşlar, şöyle. Şu Squeak'ı aldık.
Yes!
Hadi vur vur vur, olmuyor. Arkadaşlar, ne çıktı? Evet arkadaşlar. Öyle Frank geliyor ama tabii ki atamayacak.
Don't make me get Nita.
Olmadı.
Don't make me get Nita.
Kaç. Şöyle donmuş gibi yap. Arkadaşlar, tuzak var ama. Heh, kimse yok. Kimse olmadığına. Evet, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şöyle. Gidelim, şu golü atalım. Squeak'i alalım alalım alalım. Yine donuk. Şöyle. Gol yememe, gol atmamız lazım şimdi. Şimdi bizim zaman olmadı. 1-0.
Evet, maç bitti. 6. <laughs> Nasıl ya? Evet, karakterimiz şöyle. Yani Bright'ın seçelim. Şöyle savaş topundan değil. Mega kumbaraya yapacağız. Mega kumbara. Evet. Bekliyoruz.
Nature, I like trees.
Şöyle açalım.
I like trees.
Evet, bekliyoruz. Evet, maça başlıyoruz. Evet, 22 saat sonra 59 dakika sonra
Don't mess with my crew.
başlayacak maç.
Let's settle this beef. Let's settle this beef.
Şöyle. Mix'i alalım.
Let's go. Come on, zip zip.
Şöyle hazıra basalım. Evet arkadaşlar. Maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar, maç başlıyor.
No time. Gotta move.
Evet. Max'imiz de. Oo, Mac var orada. Mac çok. Neyse, haydi haydi alalım. Mac'i öldürsek çok kolay. Ya. Hadi. Evet arkadaşlar, yeniyor muyuz? Haydi Abza, evet.
Turbo time.
Evet arkadaşlar.
More energy drink.
Oh, tek başıma kaldım. Neyse. Yani şu Mac'i alsak. Dibine gelelim. Mac'i alalım, al al al, olmadı. Mac'i alamadık ama bu maçı yeneceğiz.
Turbo time.
Şöyle. Şöyle şunu öldürelim. Şunu, şunu öldür, kazandık. Şöyle, evet. 8 kupa.
So slow. Let's go. Come on, zip zip.
Evet arkadaşlar.
Go, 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 go! Go, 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 go! Go, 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 go!
Şöyle başlayacağız.
Turbo time! Go, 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 go!
No time, gotta move. Go, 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 go! 3, 2, 1, blast off!
Evet arkadaşlar, maça başlamadan önce böyle arkadaşlar, maça başlıyoruz. Oo. Evet arkadaşlar, başladık. Şunu öldürelim dedik. Olmadı. Neyse. Şöyle gidiyoruz.
Potential, potential, satisfaction.
Oo, ne olacak? Öldük. Evet. Şöyle kaç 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 kaç. Oy. 131, 130, ah 181 canla kaçtık. Kaçmayı başardık arkadaşlar. Byron'u alalım. Gel Byron. Byron gel. Gel küçük. Gel hadi Byron. Byron gelemez ki. Zaten gelecek ama öldürmemiz lazım. Oo, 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 oo. Ne olacak bakalım? Biz mi onlar mı? Onlar. 5 yedik.
Let's go, come on, zip, zip.
Evet, şöyle savaşçımız. Şöyle.
Rules, rules, rules. Everyone, don't be fooled.
Evet, maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar, maça başlıyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Play nice, everyone.
Evet evet, çok iyi geldik. Evet, öldürdük arkadaşlar. Yeniyoruz. Şöyle. Bali yine öldü arkadaşlar. Bibi'yi öldürürsek kolay da. Öldü ve kazandık. Evet arkadaşlar.
Got a ticket to win, and I'm checking in.
Şöyle açalım. Alalım. Şöyle. Savaşçılardan. Ne diyor, bir kostüm alalım. Evet.
Mic check.
Ne diyor bir. Evet arkadaşlar. Ve bölümün sonuna geldik. Sağlıklı kalın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz.